Orta Çağ'da şövalyeler sadece savaşçılar değildi, aynı zamanda toplumun koruyucularıydı. Ama aslında günleri nasıl geçiyordu? Hadi bakalım, şövalyeler sabahları dualarla başlar, sonra atlarını besler, zırhlarını giyerdi. Çoğu zaman, savaş eğitimi ve dövüş becerilerini geliştirmek için pratik yaparlardı. Tabii, arada bir turnuvalarda dövüşerek ün kazanmaya çalışırlardı, ancak her şey savaş değildi. Şövalyeler, topraklarını korumak için yerel halkla birlikte çalışır, onların güvenliğini sağlardı. Ayrıca, şövalye olabilmek için özel eğitimler ve ritüellerden geçerlerdi. Yani, bir şövalye olmak sadece zırh giymekle bitmiyordu. Onlar, onurlarını korumak için hem savaşçı hem de koruyucuydular. Orta Çağ'da bir günleri böyle geçiyordu. Hadi, yorumlarda hangi yönünü daha çok merak ettiniz?